Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra karavanımızla tekrardan yollardayız.
Malum yasaklardan dolayı ve aynı zamanda bizim kendi iş yoğunluğumuzdan dolayı bir süredir biz de karavanla yollara çıkamamıştık. Ama bugün çok güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz?
Poyrazlar Camping'e geldik.
Evet.
Daha önceden de buraya gelmiştik ve çok sevmiştik. Bu hafta sonu da burada değerlendirmek istedik.
Soğuk ve yağmurlu bir günden herkese merhaba.
Bugün Poyrazlar'daki son günümüz. Biz de size birazcık Poyrazlar'ı tanıtmak istedik. Karavanları bu şekilde direkt Poyrazlar Gölü'nün kıyısına konumlandırıyoruz. Hemen yanlarında elektrik, su gibi imkanlar da mevcut. Araçlar genelde bu alanda kalmıyor. Uygunluk varsa tabii ki park edebilirsiniz ama aslında yolun karşısında araçları park ediyoruz. Oldukça geniş bir alanı var. Özellikle arka tarafa doğru yeni yerlerde yapılma aşamasında.
Kamp alanının bir alanında böyle araçüstü çadırlar konumlandırılmış ve bunların da mevkisi inanılmaz güzel, manzaralı. Herkesin böyle bir alanı var. Böyle bir imkan sunulması da ayrıca güzel. Poyrazlar Kampı'nın bir diğer avantajı ise direkt Tabiat Parkı'na ücretsiz giriş sağlaması.
Evet, bir gezimizin daha sonuna geldik.
Çok güzel bir 3 gün geçirmiş olduk. Bundan sonraki tatilimizi de bir 3 hafta sonra Abant olmasını planlıyoruz.
Ayrıca bu gezimizde 220'ye bağlı olmadan güneş paneliyle idame ettirmeye çalıştık kendimizi ve gayet yeterliydi.
Evet, o açıdan da deneme fırsatımız olmuş oldu. Kabloyu Osman unuttuğu <laughs> için. Ama gayet iyi oldu. En azından hava çok güneşli olmasa da, kapalı da olsa gayet ısınmamıza, dolaba gayet rahat bir şekilde yetmiş oldu.
Evet.
Bunu da deneyimleme şansımız oldu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.